Sonic şeyini izliyoruz. Squad Buster şeyini. Tamam diyelim. Şimdi ben size kamerayı da açayım. Şöyle izleyelim.
Mm. Vale, Paula, ya es hora de dormir.
No, un ratito más, porfa.
Vale. Pero no se lo digas a la mamá.
Gracias, papi.
Hey, Paula. Paula, hey. You good?
I had the weirdest dream. I was a kid, I was playing Sonic, and then my dad came, and you, and my dad. Uh, <laughs> never mind. Actually, do you like Sonic?
Of course I do.
I think you're gonna love this update. Sonic is coming to Squad as a hero, and he's not coming alone.
Oha, Sonic karakteri geliyor.
Knuckles and Tails are tagging along as two new squaddies ready to fight Doctor Eggman.
Sonic is a speedster hero who turns into Super Sonic when you trigger his power, making him invincible for a few seconds. He also boosts your squad's movement and attack speed while active.
His passive trait helps charge Supersonic faster when you use Turbo, and as you upgrade his trait, it also boosts the health and attack of your Speedster squaddies.
Arkadaşlar, Super Sonic'e dönüşebiliyor mu?
Tails is a summoner squaddy who can blast through enemies with his laser cannon power.
Oha oğlum bu ne?
His passive trait lets him join your squad piloting his Cyclone Walker, and if he gets destroyed, he keeps fighting on foot until it respawns a few seconds later.
Knuckles can dig and dive with his power, becoming immune to damage while underground and dealing area damage when he bursts out. His trait lets him dig for loot, and in his super form, he finishes his attacks with a powerful spiral uppercut.
Karakterlerine en sevdiğiniz kim? Ve arkadaşlar şunu yorumlara yazmayı unutmayın.
Both Tails and Knuckles have baby, classic, and super forms. Their powers and traits will upgrade as you unlock their evolutions.
Sonic mi Shadow mu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bana göre Sonic yani.
We know what you're wondering.
How do you unlock Sonic, Knuckles, and Tails?
The event kicks off on update day and runs for three weeks.
Collect rings in battles from the shop and through daily rewards to progress through the event, earn rewards, and unlock Sonic.
Once you unlock Sonic, keep collecting rings because you'll be able to purchase Sonic Hero Points with them. Use those points to unlock Knuckles and Tails in Sonic's hero journey.
You can get extra rings in the time-limited modifier Doctor Eggman Attacks.
Doctor Eggman's mobile has landed in the Squadiverse and he's ready to cause chaos.
Wait until he jumps out to attack him and be extra careful when he transforms into his Death Egg Robo form.
Now you know what to do. Collect rings, unlock Sonic, Tails, and Knuckles, and teach Eggman a lesson starting on update day.
Arkadaşlar Sonic
Another super iconic character is coming with this update.
Saçları görünüyor mu?
Any guesses?
Görünmüştü birazcık görünüyor.
Hmm. Oh, it's definitely Edgar.
Arkadaşlar Spike bu Spike.
No, it's Spike!
Spike is our first healer hero, and just like that, every hero type has its star.
We'll share all the details on how to unlock Spike as we get closer to his release.
But for now, here's a sneak peek at his power, trait, and hero journey.
Spike will arrive sometime this summer. Stay tuned.
There are a few more things coming in this update. Plaza can now be zoomed out again.
Hatchling Run will come back soon with new balance changes and a final round packed with hatchlings.
Battle Healer is getting her ultimate evolution.
And a bunch of bugs have been squashed, including the one where Archer Queen could sometimes one-shot any hero. <laughs> Make sure to check out all the details in-game on Update Day, June seventeenth. Adios!
Adios!
on yedi Haziran'da geliyor. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Neyse şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Şimdi bir tane arkadaşım var. Onun videolarına bakalım. Bir arkadaşım var. Şuradan çıkalım biz bir. Durun arkadaşlar şöyle şunu şuraya getirelim. Ara. Hı. Şöyle şimdi onun videolarına bakalım.
Senin ben götür.
Arkadaşlar
Hiç. Nasıl hiç?
Bak bunu çok hızlı açacağım. Bak çok hızlı açınca çıkmıyor.
Oğlum bu benim arkadaşımın videosu değil. Onun kanalına gidelim, oradan izleyelim bence. Daha da mantıklı olur. Zaten şunu izledik.
Bu zımbırtı ne?
Bir Ender incisi. Seni fırlattığın yere ışınlar.
Evet tabii.
Hayır dur! Ondan sadece bir tane kalmıştı. Alsın.
Patası.
Bu zımbırtı ne?
Bir
Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Merhaba ben postacı, selam.
Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Bu zımbırtı ne?
Bir Ender incisi. Seni fırlattığın yere ışınlar.
Evet tabii.
Hayır dur! Ondan
Neyse. Oğlum E N S değil bak ben yorumlara yazmıştım. Bu benim yorumum. Mehmet Emin E E N Z C Z Z Z. Eğer doğru yazdım diyorsanız abone olun.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tatlı sıralayacağız.
Ama tabii hepsini izlemeyeceğiz. Çok videosu var.
Hmm, baklava e, dört olsun.
Tamam. Tamam. Baklava. Oğlum ben baklavayı bire koyarım.
E, künefe mi? Künefe beş.
Künefe ben altıya koyarım.
Kadayıf yedi.
Bunu bilmiyorum. Direkt altı diyeyim. Bunu da bilmiyorum.
Arkadaşlar bu hmm, sütlaç, ben sütlaçı sevmiyorum.
Sütlaç çok severim.
Seviyorum da yani birazcık.
İki.
Boş verin arkadaşlar bunu.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto,
Bir şey. Anahtar niye böyle
passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Araba. Tamam ben
Tatlı.
Na
Aa bak bu arkadaşlar çok komik.
Tatlı.
Bunu izlemeniz gerek.
Tatlı.
Ve çok tatlı.
Tatlı. Tatlı.
Neyse hep böyle kalacak.
Arkadaşlar Roblox mu yoksa Minecraft mı? Arkadaşlar Roblox mu yoksa Minecraft mı?
Sizce hangisi? Bence bu.
Odana geç çabuk, yoksa döverim seni.
Ben artık büyüdüm anne. Beni dövemez. Baba vallahi şaka yaptım baba. Baba.
Arkadaşlar
Roblox açılı Roblox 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 açılı Roblox açılı Roblox.
bu yine şey.
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
Denize gitmişler.
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto,
Denizde kalabalıkmış yani. Mehmet Emin bu videoyu izliyorsan hangi denize gittin o zaman?
passo bem solto. Na festa.
Kadınlar denizi mi acaba? Belki de Emin değil. Oğlum bence neyin daha var? Oğlum niye bura bebek gibisiniz? Oğlum. Oğlum burayı böyle aktif yapacağız. Burayı böyle aktif ters yapıyoruz. Hep bunu seçecek zaten. Biliyorsun. Tamam. Tamam bunu geçelim.
Yes. Bugün sekiz Haziran.
Oğlum.
Bugün denize gideceğim. Çok mutluyum. Yes.
Oğlum. Oğlum bu hep. Lan bu değil.
Sigara öldürür seni.
Ha bunu izlemeniz gerekiyor.
Pepsi yaşatır seni. İkisini aynı anda iç, ölümsüz ol.
Oğlum.
Sigara.
Mehmet Emin'in evi burası. Neyse burayı değiştirelim. Ama merak edenler vardır ya. Burası Mehmet Emin'in evi. Şöyle birazını gösterelim. Tamam bence değiştirelim. Tam burayı geç. Oğlum.
Arkadaşlar ben Leon'um.
Hemen bir izleyelim.
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Arkadaşlar burada sadece basmış.
Цветок, соловья запев, свисточек, сок, березовый глоток.
Bence artık çıkalım. Bence çıkalım artık. Şimdi şuradan bir çıkabilirsek. Arkadaşlar şuradan bir çıkalım biz. Rahatlarız. Çıkın şuradan. Oradan bir çıktık. Bayağı videosu varmış. Onun başka videoları var mı Mehmet Emin? Onun videolarını izleyelim ya. Videoları nerede gösteriyor? Onun yokmuş herhalde. Boş verin, yokmuş. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, videomuz bitti. Hadi görüşürüz. Sonra Brawl Stars videosu falan çekerim.